Hayatında bir şeyi değiştirmeye çalıştığında kendini hep aynı yerde buluyorsan, sorun sende olmadığı için bu kadar tanıdık geliyordur. Belki de daha güçlü olmalıyım diye düşündün. Belki de iradeni suçladın. Ama ya mesele irade değilse, ya seni durduran şey, fark etmediğin birkaç gizli engelse, birazdan duyacakların kendine baktığın yeri değiştirebilir ve değişimi daha gerçek bir şeye dönüştürebilir. Çünkü bazı şeyler zor olduğu için değil, yanlış yöntemle denendiği için olmuyordur. Çoğu insan değişim yaratmaya çalıştığında buna herkese uyan tek bir kalıp zihniyetiyle yaklaşır. Pek çok kişi bir hedefi olduğunda bunu bilinçli bir şekilde mühendislik bakış açısıyla ele almayı düşünmez. Aslında hepimizin en temel yanlışı tam olarak budur. Değişmeyi öğrenmek bir beceridir. Tıpkı bir Excel tablosunu kullanmayı öğrenmek gibi bir beceridir. Bu sadece irade gücüyle ya da azimle ilgili değildir. Strateji gerektirir. Ödüllü bir davranış bilimci ve Pennsylvania Üniversitesi Wharton İşletme Okulu'nda kürsü sahibi bir profesör olan Katy Milkman, bugün burada sizi şu anda istediğinizi elde etmekten alıkoyan 7 gizli engeli ortadan kaldırmanıza yardımcı olmak için bulunur. Hepimiz aynı engellere sahibiz. Peki bunlar nelerdir? İlki şudur, kulağa neredeyse inanılmaz gelse de, neredeyse hepimizin yanlış bir zihinsel modele sahip olmasıdır. Çoğumuz şöyle düşünür, hayır, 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 eğer zor şeyleri yapamıyorsam bende bir sorun vardır. Sadece daha fazla zorlamalıyım. En büyük yalan tam olarak budur. Yalnızca daha çok çalışman gerektiği, iradeni kullanman gerektiği, acının içinden geçemezsen sende bir sorun olduğu fikri. Gerçek ise bunun değişimin anahtarı olmamasıdır. Mesele senin içinde eksik olan bir şey değildir. Çoğu zaman sorun doğru stratejileri kurmamış olmandır. Doğru destek sistemlerine sahip olmamandır. Sende bozuk olan hiçbir şey yoktur. Kendini tasarımın yüzünden suçladığında ve bu değişimi yapacak iradem yok dediğinde kendini başarısızlığa hazırlamış olursun. Çünkü zor şeyler zordur. Kimse zor şeyleri yapmakta doğal olarak iyi değildir. Bu yüzden zor olanı kolay hale getirmemiz gerekir. Onu keyifli hale getirmemiz gerekir. Onu akılda kalıcı hale getirmemiz gerekir. Onu sosyal hale getirmemiz gerekir. Elimizdeki en iyi kanıtları kullanarak bu zorlukların üstesinden stratejik biçimde gelmemiz gerekir. Böylece bizi başarısızlığa götüren yollar yerine başarıya götüren araçları kullanabiliriz. Değişmeyi öğrenmek gerçekten de bir beceridir. Bu beceriyi öğrendiğinde yalnızca kendi hedeflerine ulaşmana yardımcı olmaz. Aynı zamanda hayatında değer verdiğin insanlara da yardım etmeni sağlar.
Bu araçlar evrenseldir. Yaşımız, cinsiyetimiz, kültürümüz ne olursa olsun hepimiz aynı insani engellerle karşılaşırız. Bu nedenle hepimiz aynı araçlardan fayda görebiliriz. Şimdi durup kendine şunu sorman gerekir. Eğer birazdan anlatılacak olan her şeyi alır ve kendi hayatına uygularsan, hayatın nasıl farklı olabilir? Herkesin bir hedefi vardır. Şu anda senin de ulaşmak istediğin bir hedef vardır. Bunu henüz açıkça dile getirmemiş olsan bile, hayatında geliştirmek istediğin bir alan mutlaka vardır. Daha iyi olmak istediğin bir yönün vardır. Muhtemelen önemsediğin insanlar da vardır. Onların hayatlarında da bir şeylerin iyileşmesini istersin. Seni oraya daha hızlı ve daha yüksek olasılıkla götürebilecek çok fazla bilimsel bilgi vardır. Fakat çoğumuz bir hedefimiz olduğunda ya da sevdiğimiz birine yardım etmek istediğimizde bunu plansızca yaparız. Kanıta dayalı stratejiler kullanmayız. Çoğu zaman içgüdüsel hareket ederiz. Amaç hemen kullanabileceğin araçlar sunmaktır. Neyi başarmak istiyorsan bunu daha kolay hale getirecek araçlar. İster forma girmek olsun, ister finansal düzen kurmak, ister işte terfi almak, ister başka herhangi bir hedef. Aslında elimizde bunlara yardımcı olacak kanıta dayalı yöntemler vardır. Bu anlatımın sonunda yeni bir hedefe yaklaşırken seni daha güçlü bir versiyona taşıyacak şekilde önemli ölçüde öğrenmiş ve gelişmiş olman beklenir. Burada hissedilen iyimserlik tesadüf değildir. Çünkü çoğumuz gerçekten değişmek isteriz. Kendimizi daha iyi hissetmek, daha iyisini yapmak isteriz. Bunu sadece kendimiz için değil, değer verdiğimiz insanlar için de isteriz. Bu yüzden şimdi dinlerken ya da izlerken bunu kişisel hale getirmek önemlidir. Kendine şu soruyu sorman gerekir. Hedefin ne? Değiştirmek istediğin şey ne? Para biriktirmek mi? Daha sağlıklı beslenmek mi? Daha fazla hareket etmek mi? Kilo vermek mi? Aile ve arkadaşlarla daha fazla zaman geçirmek mi? Sigarayı ya da başka alışkanlıkları bırakmak mı? Daha iyi bir iş bulmak mı? Her neyse, bunu zihninde netleştir. Çünkü bunu yaptığında paylaşılacak tüm kanıtları ve araştırmaları hayatındaki her hedefe uygulayabilirsin. Değişim üzerine yapılan bu konuşmanın seni daha güçlü bir yere taşımasının nedeni budur. Değişim arzusu samimidir.
Ama çoğu zaman her şey burada dağılır. Çünkü istemek yeterli değildir. İşte bu noktada değişimle ilgili en büyük soruya gelinir. Değişim hakkında bize söylenen en büyük yalan nedir? En büyük yalan, sadece daha çok çalışman gerektiği, iradeni kullanman gerektiği ve eğer acının içinden geçemiyorsan, sende bir sorun olduğu fikridir. Gerçek ise bunun değişimin anahtarı olmamasıdır. Mesele senin içinde eksik olan bir şey değildir. Çoğu zaman sorun doğru stratejileri kurmamış olmandır. Doğru destek sistemlerine sahip olmamandır. Sende bozuk olan hiçbir şey yoktur. Kendini tasarımın yüzünden suçladığında, bu değişimi yapacak iradem yok dediğinde, kendini baştan kaybetmeye ayarlamış olursun. Çünkü zor şeyler zordur. Kimse zor şeyleri yapmakta doğal olarak iyi değildir. Bu yüzden zor olanı kolay hale getirmemiz gerekir. Onu keyifli hale getirmemiz gerekir. Onu akılda kalıcı hale getirmemiz gerekir. Onu sosyal hale getirmemiz gerekir. Elimizdeki en güçlü kanıtları kullanarak bu zorlukların üstesinden stratejik biçimde gelmemiz gerekir. Böylece bizi başarısızlığa götüren yollar yerine başarıya götüren araçları kullanabiliriz. Değişmeyi öğrenmek gerçekten de bir beceridir. Tıpkı bir Excel tablosunu kullanmayı öğrenmek gibi. Bu beceri öğrenildiğinde yalnızca daha fazlasını başarmayı sağlamaz. Aynı zamanda hayatında değer verdiğin insanlara da yardım etmeni mümkün kılar. Çünkü bu araçlar evrenseldir. Yaşımız, cinsiyetimiz, kültürümüz ne olursa olsun, hepimiz aynı insani engellerle karşılaşırız ve bu nedenle hepimiz aynı araçlardan fayda görebiliriz. Şimdi bu engellerin neler olduğunu ve neden ortaya çıktıklarını anlamak gerekir. Çünkü doğru çözümü bulmanın tek yolu önce doğru teşhisi koymaktır. Bu 7 engelin nasıl ortaya çıktığını anlamak, değişimi gerçekten mümkün kılmanın temelidir. Çünkü bir doktorun hastanın baş ağrısını tedavi etmeden önce nedenini teşhis etmesi gibi davranış değişiminde de önce sorunun kaynağını anlamak gerekir. Yaklaşık 20 yıldır davranış değişimi üzerine çalışan bir araştırma sürecinde Pennsylvania Üniversitesi'nde davranış değişimi için iyilik girişimi adı verilen bir araştırma merkezinin yürütülmesi bu farkındalığı daha da netleştirmiştir. Bu süreçte görülen şudur: değişim yaratmaya çalışan bireyler ve kurumlar çoğu zaman herkese uyan tek bir yaklaşım benimser, büyük ve iddialı hedefler koyarlar, başarıyı hayal etmeyi önerirler, İnsanları değişime doğru motive etmeye çalışırlar. Fakat bu yaklaşımlar çoğu zaman istenen sonucu vermez. Burada kritik olan tek bir çözümün herkes için işe yaramamasıdır.
Bunun yerine hangi engelin kişiyi geride tuttuğunu teşhis etmek gerekir. Çünkü gerçek ilerleme, sorunun kökenine müdahale edildiğinde ortaya çıkar. Bu nedenle 7 engel tek bir kişinin buluşu değildir. Bu engeller, farklı disiplinlerden yüzlerce bilim insanının uzun yıllar boyunca ortaya koyduğu ortak bir çerçevenin ürünüdür. Bu çerçeve, çözüm sunabilmek için önce teşhis koymanın şart olduğunu gösterir ve doğru engelle mücadele edildiğinde sonuçların belirgin biçimde iyileştiğini ortaya koyar. Bu noktada değişime dair samimi bir arzunun varlığı önemlidir. Çoğumuz daha sağlıklı olmak, daha fazla kazanmak, kilo vermek, para biriktirmek, sevdiklerimizle daha fazla zaman geçirmek isteriz. Bu istek gerçektir. Fakat sonra bir şey olur, her şey dağılır. Tam da bu yüzden görünmez engelleri fark etmek kritiktir. Araştırmalar bu engellerin 7 başlık altında toplandığını gösterir. İlki, başlamanın zorluğudur. Bir şeyi yapmam gerektiğini bilirim ama ne zaman yapacağımı bilemem. İkincisi, dürtüselliktir. Anında haz veren şeylere yönelme eğilimidir. Üçüncüsü, ertelemedir. Bugünün işini yarına bırakma alışkanlığıdır. Dördüncüsü, unutkanlıktır. Önemli olan şeyler zihnimizde kalıcı olmaz. Beşincisi, tembellik olarak adlandırılan ama aslında en az dirençli yolu seçme eğilimidir. Altıncısı, özgüven eksikliğidir. Değişimi başarabileceğine inanmamaktır. Yedincisi ise uyum sağlama baskısıdır. Çevrendeki insanların yaptıklarını mümkün olan tek seçenek gibi görmektir. Bu engellerin her biri insani özelliklerden kaynaklanır. Yaşa, cinsiyete, kültüre bağlı değildir. Hepimiz bu engellerle karşılaşırız ve bu yüzden aynı bilimsel araçlardan faydalanabiliriz. Önemli olan hangi engelin seni şu anda durdurduğunu fark etmektir. Çünkü doğru engeli hedef aldığında değişim soyut bir umut olmaktan çıkar, uygulanabilir bir sürece dönüşür. Bu noktada pek çoğumuzun zaman zaman yaşadığı ilk engelin üzerine gitmek gerekir. Bu engel sadece başlamaktır. Bir şeyi yapmam gerektiğini bilirim ama ne zaman yapacağımı bilemem. İşte bu noktada bilimsel olarak en güçlü araçlardan biri devreye girer. Buna taze başlangıç etkisi denir. Bu etki, yeni bir başlangıcın motivasyonu tetiklemesiyle ilgilidir. Araştırmalar, insanların belirli anlarda değişime çok daha açık olduğunu gösterir. Bu anlar, hayatımızda bir sayfa çevirdiğimizi hissettiğimiz anlardır.
Örneğin yeni yılın ilk günü, yeni bir haftanın başlangıcı, yeni bir ay, bir doğum günü, okulun ilk günü, yeni bir işe başlamak, yeni bir şehre taşınmak. Bu tür anlar geçmişle aramıza psikolojik bir mesafe koymamıza yardımcı olur. Eski ben ile yeni ben arasında bir ayrım yaratır ve bu ayrım iyimserliği artırır. Bu yüzden insanlar bu yıl farklı olacak demeye daha yatkındır. Araştırmalar, Amerikalıların yaklaşık %40'ının yeni yıl kararları aldığını gösterir. Bu durum yalnızca kültürel bir alışkanlık değildir. İnsan zihninin zamanı doğrusal değil, bölümlere ayrılmış şekilde algılamasının bir sonucudur. Hayatımıza geriye dönüp baktığımızda kendimizi bir romanın karakterleri gibi görürüz. Bu romanda bölümler vardır ve bu bölümler belirli kırılma noktalarıyla ayrılır. Yeni bir bölüm başladığında kendimizi daha farklı hissederiz. Bu hissiyat değişime başlamak için güçlü bir zemin oluşturur. Önemli olan nokta şudur. Bu taze başlangıçlar sandığımızdan çok daha sık ortaya çıkar. Yalnızca büyük hayat değişimleri değildir. Her pazartesi, her ayın ilk günü, her doğum günü, mevsim geçişleri, resmi tatiller, bunların hepsi zihnimizde yeni bir başlangıç hissi yaratır. İnsanlar doğal olarak bu anlara yönelir. Çünkü bu anlar, şimdi başlamak için doğru zaman duygusunu tetikler. Bu etkinin gücü, insanın büyük resmi düşünmeye başlamasından gelir. Bir dönüm noktasında günlük koşuşturmanın dışına çıkarız. Hedeflerimizi, kim olmak istediğimizi, neyi geride bırakmak istediğimizi düşünürüz. Bu düşünme biçimi değişimi mümkün kılar. Aynı zamanda kimliğimizle ilgili bir algı da değişir. Bu eski bendim demek kolaylaşır. Şimdi farklı biriyim demek daha inandırıcı hale gelir. Bu yüzden taze başlangıç etkisi başlamayı kolaylaştırır. Fakat burada kritik bir gerçek vardır. Taze başlangıç sadece başlatır. Seni hedefe götürmez. Bu yüzden yeni yıl kararlarının büyük kısmı başarısız olur. Sorun taze başlangıçta değildir. Sorun başlangıçtan sonra kullanılan stratejilerdedir. Başlangıç bir kıvılcımdır. Ama ilerlemek için başka araçlara ihtiyaç vardır. İşte bundan sonra bu araçların neler olduğunu anlamak gerekir. Çünkü başlamayı başardıktan sonra asıl sınav şimdi başlar. Başladıktan sonra karşılaşılan en güçlü engellerden biri dürtüselliktir. Bu, anında haz veren şeylere yönelme eğilimidir. Popüler kültür çoğu zaman seni öldürmeyen şey seni güçlendirir gibi ifadelerle acıya katlanman gerektiğini ima eder. Araştırmalar ise bunun çoğu zaman tersini söyler.
Dürtüsellikle başa çıkmanın en etkili yolu, yapılması gereken şeyin doğasını değiştirmektir. Yani uzun vadede faydalı olan davranışı, kısa vadede de ödüllendirici hale getirmektir. Örneğin forma girmek isteyen birinin spor salonunda en verimli ama en cezalandırıcı egzersizi seçmesi gerekmez. Bunun yerine hareket ederken keyif aldığı bir aktiviteyi seçmesi daha sürdürülebilir sonuçlar doğurur. Araştırmalar çoğumuzun yanlış zihinsel modele sahip olduğunu gösterir. En etkili yolun en zor ve en verimli yol olduğunu düşünürüz. Oysa keyif alınan yol insanları daha uzun süre devam etmeye teşvik eder. Çünkü çoğu hedef tek seferlik çabayla değil, tekrar tekrar yapılan davranışlarla gerçekleşir. Burada Mary Poppins etkisi olarak adlandırılan bir ilke devreye girer. Bir kaşık şeker ilacın daha kolay yutulmasını sağlar fikri. Sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de geçerlidir. Uzun vadede iyi olan şeyleri kısa vadede ödüllendirici hale getirmek gerekir. Çünkü insan zihni bugünü yarına tercih etmeye eğilimlidir. Bu, uzun vadeli hedeflerin imkansız olduğu anlamına gelmez. Yalnızca hedefe giden yolu yeniden tasarlamak gerektiği anlamına gelir. Keyifli ve kolay hale getirilen davranışlar, kaçınılan değil, aranan davranışlara dönüşür. Bu noktada kullanılan etkili stratejilerden biri, baştan çıkarma paketlemesi olarak adlandırılır. Bu, sevilen bir aktiviteyi yapılması zorunlu ama zor gelen bir işle birleştirmektir. Örneğin, egzersiz yaparken sadece spor salonunda dinlenebilen bir sesli kitap seçmek ya da ev işleri sırasında sadece o anlarda dinlenen bir podcast kullanmak. Bu yaklaşım, iki şeyin birlikte daha iyi çalıştığı durumlardan faydalanır. Dikkat, rahatsız edici olandan uzaklaşır. Zaman daha hızlı geçer. Suçluluk hissi azalır ve tekrar etme isteği artar. Yapılan araştırmalar, bu yöntemin egzersiz gibi alışkanlıklarda kalıcılığı önemli ölçüde artırdığını gösterir. Dürtüsellik, doğru şekilde ele alındığında bir engel olmaktan çıkabilir. Hatta doğru davranışa yönlendiren bir güç haline gelebilir. Mesele, insan doğasına karşı savaşmak değildir, insan doğasıyla birlikte çalışmaktır. Çünkü insan zor olanı sürekli olarak yapmak üzere tasarlanmamıştır. Ama keyif aldığı şeyi tekrar tekrar yapmaya yatkındır. Bu gerçeği kabul etmek, değişimin önünü açar ve dürtüselliği başarısızlığın değil, sürdürülebilir ilerlemenin bir parçası haline getirir.
Dürtüsellikten sonra en sık karşılaşılan engellerden biri ertelemedir. Bu, yapılması zor olanı sonraya bırakma eğilimidir. Bugün neden yapayım ki, yarın da yapabilirim düşüncesi. Ertelemenin temelinde de anında iyi hissetme arzusu yatar. Araştırmalar bu engelle başa çıkmak için iki temel yaklaşım olduğunu gösterir. Biri, zor olanı daha keyifli hale getirmek, diğeri ise yapmamanın bedelini artırmaktır. Buna havuç ve sopa yaklaşımı denir. Havuç tarafını zaten gördük. Yapılması gerekeni eğlenceli ve çekici hale getirmek. Sopa tarafı ise yapılmadığında ortaya çıkan olumsuz sonucu görünür kılmaktır. Çoğu zaman başkaları bizim için bu sopayı sağlar. Yöneticilerin koyduğu teslim tarihleri, performans değerlendirmeleri, trafik cezaları, bunların hepsi davranışı sınırlayan dışsal sonuçlardır. Aynı mekanizmayı kendimiz için de kurabiliriz. Araştırmalar, kişinin kendi kendine bağlayıcı kurallar koymasının son derece etkili olduğunu gösterir. Buna taahhüt araçları denir. Örneğin, belirli bir tarihe kadar bir hedefe ulaşamazsan kendine bir bedel koyabilirsin. Bu bedel parasal olabilir, bir hak kaybı olabilir ya da saygı duyduğun birine hesap vermek olabilir. Önemli olan başarısızlığın can yakıcı hale gelmesidir. Bu yaklaşımın gücü, davranışı ertelemenin artık bedelsiz olmamasından gelir. Yapılan çalışmalar, insanların hedeflerine ulaşma olasılığının bu tür bağlayıcı taahhütlerle ciddi biçimde arttığını gösterir. Örneğin, sigarayı bırakmaya yönelik bir çalışmada, başarısız olunduğunda kaybedilecek bir para hesabına erişim verilmesi, bırakma oranlarını anlamlı ölçüde yükseltmiştir. Burada kritik olan bu cezanın gönüllü olarak kabul edilmesidir. Kişi kendine karşı bir söz verir ve bu söz davranışı şimdi yapmaya zorlar. Ertelemenin bir başka yolu da istenmeyen davranışı zorlaştırmaktır. Örneğin sağlıksız yiyecekleri evden çıkarmak. Böylece onlara ulaşmanın maliyeti artar. Artık otomatik ve kolay değildir. Bu da bir tür sopadır. Sürtünme yaratır ve sürtünme davranışı azaltır. Erteleme ve dürtüsellik aynı psikolojik kökten beslenir. Bu nedenle çözümleri de iç içedir. Ya doğru davranışı daha çekici hale getirirsin ya da yanlış davranışı daha pahalı ya da çoğu zaman her ikisini birden yaparsın. Önemli olan bu sistemleri baştan kurmaktır. Çünkü insan zihni anlık rahatlığı uzun vadeli kazanca tercih etmeye yatkındır.
Bu gerçeği kabul etmek, kendini suçlamak yerine kendini yapılandırmayı mümkün kılar. Erteleme, karakter kusuru değildir. Doğru araçlar olmadığında ortaya çıkan, öngörülebilir bir insan davranışıdır ve doğru araçlarla büyük ölçüde yönetilebilir. Ertelemenin ardından en yaygın ve çoğu zaman hafife alınan engel unutkanlıktır. Çoğu insan bir şeyi yapmadığında bunun sebebinin umursamamak olduğunu düşünür. Oysa çoğu zaman sorun umursamamak değil, hatırlamamaktır. Bir şeyi düşündüğün anda o sana çok önemli gelir. Bunu mutlaka yapacağım dersin. Fakat ertesi gün hayatın akışı seni içine alır. Kahveni içersin, maillerine bakarsın, gün başlar ve o önemli şey zihninden tamamen silinir. Bu duruma gelecekteki halimizle empati kuramamak denir. Şu anki zihinsel durumumuzun yarın da aynı şekilde süreceğini varsayarız. Oysa hafıza sandığımızdan çok daha hızlı çözülür. Yapılan erken dönem araştırmalar, saatler içinde öğrenilen bilginin büyük kısmının kaybolduğunu gösterir. Bugünün dikkat dağıtıcı dünyasında bu etki daha da güçlenmiştir. Bu nedenle unutkanlığı bir karakter kusuru gibi görmek yerine öngörülebilir bir insan özelliği olarak ele almak gerekir. Çözüm kendini suçlamak değil, çevreyi yapılandırmaktır. Bu noktada kullanılan en basit ama etkili araçlardan biri kontrol listeleridir. Cerrahların, pilotların, kritik işlerde çalışanların kullandığı listeler hatayı azaltır, performansı artırır. Aynı ilke günlük hayat için de geçerlidir. Ancak daha da etkili bir yöntem, tetikleyiciye dayalı planlar yapmaktır. Bu planlar ne zaman, nerede, nasıl sorularına net cevaplar verir. Örneğin, salı günü meditasyon yapacağım demek yerine, salı günü saat 7 olduğunda salondaki koltuğa oturup 5 dakika nefes egzersizi yapacağım demek, davranışın gerçekleşme olasılığını ciddi biçimde artırır. Burada tetikleyici saat 7'dir. Bazı durumlarda tetikleyici belirli bir olay da olabilir. Kızım beni aradığında, eczane önünden geçtiğimde bu tür tetikleyiciler hafızayı devreye sokar. Çünkü insan beyni bağlamla çalışır. Belirsiz niyetler kolayca ertelenir. Net planlar davranışı başlatır. Ayrıca bu tür planlar kişisel bir hesap verebilirlik yaratır. Artık sonra yaparım deme alanı daralır. Çünkü belirlenmiş bir an vardır. Planlama süreci Olası engelleri de önceden düşünmeye zorlar. Çocuk bakımı, ulaşım, zaman çakışmaları, bunlar baştan ele alındığında son anda bahane üretme ihtiyacı azalır. Unutkanlıkla başa çıkmanın bir diğer yolu da sosyal bağlamı devreye sokmaktır. Bir hedefi başkalarıyla paylaşmak, birlikte yapmak ya da birine hesap vermek hatırlamayı kolaylaştırır. Araştırmalar, bir hedefin bir başkasıyla birlikte takip edilmesinin başarı oranını anlamlı biçimde artırdığını gösterir. Çünkü artık sadece kendine değil, bir başkasına da söz vermiş olursun. Bu da hatırlamayı ve harekete geçmeyi güçlendirir. Unutkanlık, değişimin önündeki sessiz engellerden biridir. Ama doğru yapılar kurulduğunda etkisi büyük ölçüde azaltılabilir. Unutkanlıktan sonra değişimin önündeki bir diğer güçlü engel genellikle tembellik olarak adlandırılır. Ancak bu bir hakaret değil. Aslında insan doğasının bir özetidir. İnsan zihni en az dirençli yolu seçmeye eğilimlidir. Bu nedenle yapılması kolay olan davranışlar otomatik olarak tekrar edilir. Araştırmalar bu gerçeğin aleyhine değil, lehine çalışılabileceğini gösterir. Bunun için yapılması gereken ilk şey, iyi olan davranışı en kolay seçenek haline getirmektir. Varsayılan ayarları bilinçli olarak düzenlemektir. Bilgisayarı açtığında seni istemediğin bir siteye mi götürüyor, yoksa öğrenmek istediğin bir şeye mi? Maaş aldığında para otomatik olarak birikime mi gidiyor, yoksa harcamaya mı açık? Mutfakta sağlıklı seçenekler mi ulaşılabilir, yoksa kolay tüketilen zararlı olanlar mı? Tembellik, doğru yapı kurulduğunda başarıyı destekleyen bir güce dönüşür. Bu noktada alışkanlıklar devreye girer. Alışkanlıklar, belirli bir bağlamda otomatik olarak tekrarlanan davranışlardır. Bir tetikleyici, bir davranış, bir ödül döngüsüyle oluşurlar. Bu döngü yeterince tekrarlandığında davranış çaba gerektirmeden gerçekleşir. Araştırmalar, öz denetimli gibi görünen insanların çoğu zaman güçlü alışkanlıklar kurmuş kişiler olduğunu gösterir. Yani onlar her seferinde doğru kararı vermiyor. Sadece otomatik bir sistem kurmuş oluyorlar. Bu nedenle iyi alışkanlıklar inşa etmek, irade kullanmaktan çok daha etkilidir. Fakat değişimi zorlaştıran bir diğer engel, özgüven eksikliğidir. Bunu yapamam düşüncesi, başarısızlığı baştan kabul etmeye yol açar. Bu noktada gelişim odaklı bir zihniyet kritik hale gelir. Hataları kişisel yetersizlik kanıtı olarak değil, öğrenme fırsatı olarak görmek, değişimin önünü açar. Araştırmalar, insanların başkalarına koçluk yaptıklarında kendi özgüvenlerinin arttığını gösterir. Birine tavsiye vermek, benim de sunacak bir şeyim var duygusunu güçlendirir.
Bu süreç hem sorumluluk hissini artırır, hem de kişinin kendi davranışlarını daha ciddiye almasını sağlar. Son engel ise uyum baskısıdır. Çevrendeki insanların yaptıklarını mümkün olan tek yol gibi görmek seni sınırlayabilir. Fakat aynı mekanizma doğru çevre seçildiğinde güçlü bir avantaja dönüşür. Yüksek hedeflere sahip insanlarla vakit geçirmek, neyin mümkün olduğuna dair algıyı değiştirir. Araştırmalar, sosyal çevrenin başarı üzerinde belirleyici bir etkisi olduğunu gösterir. Bu nedenle kiminle vakit geçirdiğin, neyi normal kabul ettiğini belirler. Tüm bu engelleri bir arada düşündüğünde değişimin tek bir sihirli çözümle gelmediği netleşir. Fakat aynı zamanda başarısızlığın kişisel bir kusur olmadığı da ortaya çıkar. Değişim, doğru araçlar, doğru zamanlama, doğru yapı ve kendine şefkatle mümkün hale gelir. Eğer bir hedefi takip etmek acı verici hale gelirse, o hedef terk edilir. Bu yüzden yapılması gereken en önemli şey, hedefe giden yolu keyifli, sürdürülebilir ve insani hale getirmektir. Hatalar olacaktır, sapmalar olacaktır. Bu, yolun doğal bir parçasıdır. Kendine alan tanımak, yeniden başlamak, ilerlemenin temelidir. Çünkü değişim, mükemmel olmakla değil, devam edebilmekle ilgilidir.